Bilmediğim şarkıların melodisi. Baharında doğanın bülbül gibi şakıyan rüzgar sesini, hazanında kuruyan bir gül gibi kesilen insan nefesi hafızamı tazeler. Göğün yırtılırcasına gürültüsünü kulağıma nakşeder, Mikail'den nameler. Yaradan var eder bilmem nesini, duymadığım seslerin her telini, duydum bir avazda, Hiroşima'dan biraz da. Ah ile vahtan neşeyle, Amerikanlı bir heceyle. Ateş bombalarının sessizliğinde seslendi anneler ölüm meleğine. Ruhumuzla al, bedenleri de. Bilmediğim şarkılar bunlar, Azrail ile dilsiz çocukların. Cennetten güfteler bunlar, annesiz ve sevgisiz çocukların. Doğada gezinen ceylan yavrularının aslanlarla dans ettiği melodiye aşina değil kulaklarım benim. Ben hiç savaş görmedim. En özel nesliyim dünyanın. Barış için doğmuşum barışta ve barışa seyreder sözlerim iklimi kurtarma yarışında. Her savaşın son ayazında hatırlarım bedeniyle alınanları cennetin cehennemi katına. Bir Hiroşima yazında, bombaların ışığında, en güzel bombaların, en güzel şarkılarıyla ölü bebekleri ayağımda sallamadan uyuturum bugün. Duyamadığım seslerin gürültüsü, duyamadığım çocukların iniltisi. Sardı güneş gibi semayı, Tanrı duymadı bu duayı. Esaretinde kaldı şarkılar, atılan büyük olanın. Cesaretinde öldü tanrılar, sessiz şehrinde Allah'ın. En güzel müziği güneşin, battığı yerde batılı kalması. Ne güzeldi Amerikan bombası. Nazi'nin kalbinden S S Waffen'ı eşsiz bir ses duyurdu dünyamıza. Gücün ve barışın ışık saçan, rüyası rüyamızı süsleyen Amerikanlı, İngiliz tenli. Bu Hristiyan savaşına Müslüman, Fransız kaldı, dil bilendi. Edepsizce ediplikle çok bildikleri, medeniyetin onurlu yürüyüşünde, özgürlüğün yıkılmaz bekçileri. Şarkılarının yanık seslerinde, yanan bedenlerin ışıltısında, barış hakim, Orta Doğu sanık. Ölü bebeklerimizin konuşması susturulamaz artık.